Regaip Kandili, 3 ayların saklandığı Recep Bayramı'nın ilk cuma gecesi. İdrak edilen mübarek bir gece olup, manevi olarak yenilenme ve dua ile Allah'a yakınlaşma fırsatı sunar. Bu özel gecede yapılabilecek ibadetler şunlardır. Tevbe ve istiğfar: günahların affı için samimi bir şekilde tövbe edilmeli, istiğfar getirilmelidir. Estağfirullah el-Azim ve etubu ileyh 100 kez çekilmesi tavsiye edilir. Kalbinin temizlenmesi ve Allah'a yönelmek için samimi tövbe duaları yapılabilir. İkinci namaz kılmak, kaza namazı. Eğer kazaya kalmış namazlar varsa bu gece kaza namazlarını kılmak değerlidir. Nafile namazı, özel olarak bu geceyi ihya etmek için nafile namaz kılınabilir. Tesbih namazı, Regaip Kandili'nde özellikle sevap bakımından çokça tavsiye edilen bir ibadettir. Hacet namazı, Allah'tan özel bir dileği olanlar için hacet namazı kılınabilir. Üçüncü Kur'an-ı Kerim okumak, Yasin, Mülk, İhlas, Fatiha ve Bakara surelerinin ilk 5 ayeti.